Rahman ismi içinde iki ters kavram barındıran bir kavramdır. Bu ters kavramlar merhametli ve aynı zamanda cezası pek şiddetli. Cezası pek şiddetli de Allah Meryem suresinin 45. ayetinde buyuruyor ki: Ya ebeti inni ahafu en yemesseke azabun minerrahmani fetekune lişşeytani veliyya. Bunun anlamı da şöyledir. Babacım, gerçekten ben bu hak davetime uymazsan sana Rahman tarafından bir azabın dokunacağından korkuyorum. O zaman şeytanın velisi, yani destekçisi ya da takipçisi oluverirsin. Dikkat ettiyseniz burada Rahman kavramı geçiyor. Nasıl olur da Rahman tarafından bir azap dokunuyor? İşte az önce bahsettiğimiz iki ters kavramla alakalı bu. Bu kavramların ikincisi olan Rahman kavramı ile alakalı da Araf suresinin 156. ayetinde buyuruyor ki: قَالَ عَذَابِي أُصِيبُ بِهِ مَنْ أَشَاءُ وَرَحْمَتِي وَسِعَتْ كُلَّ شَيْء. Bunun anlamı ise Allah buyuruyor ki, kimi dilersem onu azabıma uğratırım, rahmetim ise her şeyi kuşatır. Bu isim içinde çok zıt şeyler barındıran bu dünya gibidir. Bu dünyada aydınlık ve karanlık, gündüz ve gece gibi çok zıt şeyler vardır. Ama Allah ismi tevhid kavramıdır. Rahman konuşamaz. Hani Allahü Teala Meryem suresinde buyuruyor ya, eğer bir kimseyle karşılaşırsan ben Rahman'a orucumu adadım. Bu nedenle bugün hiç kimseyle konuşmayacağım de. Allah Meryem validemizin masumiyetini ortaya çıkardı. Bu dünyada öyle. Mesela bir mahkum ağzını bile açmadan ispat, delil ve parmak izleri gibi şeylerle masumiyeti ortaya çıkabilir. İnsanlar ölümcül bir virüs kapabilirler. Ama o virüs Allah tarafından bir elçidir ve kime merhamet, kime azap olabilir. Rahman kelimesi genel olarak Rahman ve Rahim diye geçer. Bunun sebebi de Rahman'ın iki zıt kavramını bilen bir insan acaba bana hangisi geçerli olacak diye düşünecektir. Bundan dolayı Allah bize Rahman'ın Rahim kavramı size geçerli olarak diye mesaj vermek istiyordur.